Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de görmüş olduğunuz merserize ipimle sizlere yazlık güzel bir örgü modeli hazırladım. Yapılışını gösterip anlatmaya çalışacağım inşallah. Evet, dediğim gibi merserize ipim oldukça ince bir ip. Şişlerimde üç numara. Modelimize geçelim. Ben burada örnek gösterebileceğim kadar ilmeğimi attım. Modelimiz üç ve katlarından oluşuyor. Artı iki ilmek atıyoruz. Lastik hazırlamadım. Modeli ön yüzünden kurmaya başlıyorum. Burayı ön yüz düşünelim. Ön yüz birinci sırada ilmeklerimizin hepsini düz örüyoruz. Kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi modelin arka yüzünde ikinci sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendime doğru aldım. Sıradaki üç ilmeği ters örüyorum. İpi arkaya attım. Sıradaki üç ilmeği düz örüyorum. İpi kendime doğru alıyorum. Sıradaki üç ilmeği ters örüyorum. Modelin ikinci sırasında arka yüzünde ilmeklerimizi üç tersle başlayıp üç ters üç düz üç ters üç düz diye devam ediyoruz. Evet, yine üç ters, kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamlıyorum.
Şimdi modelin ön yüzünde üçüncü sırasındayım. Bakın ilmekler yerlerini belli etti. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Şişime bir kez doladım, artırmamı yaptım. Sırada üç düz ilmeğim var. İkisini birlikte düz örüp kesiyorum. Birini kesmiş oldum. Daha sonra kesme yaptığım ilmeğimi sol şişime alıyorum. Kalan bir düz ilmeği kesme ilmeğin üzerinden sağa atıyorum. Kesmiş oluyorum yine ve kesme ilmeğimi de sağ şişime alıyorum. İpi kendime doğru aldım. Bir kez doladım. Arada üç ters ilmeğim var, ters örüyorum. İpi arkaya attım. Şişime bir kez doladım. Sırada üç düz ilmeğim var. İkisini birlikte düz örüp kesiyorum. Kesme yaptığım ilmeğimi sol şişime alıyorum. Daha sonra kalan bir düz ilmeği üzerinden sağa atıyorum. Kesme ilmeğimi de sağ şişime geri takıyorum. İpi kendime doğru aldım. Bir kez doladım. Aradaki üç ters ilmeği yine ters örüyorum. İpi arkaya attım. Şişime bir kez doladım. Sırada üç düz ilmeğim var. İkisini birlikte düz örüp kestim. Kesme ilmeğimi sol şişime aldım. Kalan bir düz ilmeği üzerinden sağa attım ve kesme ilmeğimi sağ şişime geri taktım. İpi kendime doğru aldım. Bir kez doladım. Aradaki üç ters ilmeği yine ters örüyorum. İpi arkaya attım. Şişime bir kez doladım. Sırada üç düz ilmeğim var. Aynı şekilde ikisini birlikte düz örüp kestim. Kesme ilmeği sol şişime alıp kalan ilmeğimi üzerinden sağa attım ve kesme ilmeğimi sağ şişime geri taktım. İpi kendime doğru aldım. Bir kez doladım. Başta olduğu gibi sonu da aynı şekilde bitiriyoruz. Kenar ilmeğimi de ters örüp üçüncü sıramı da tamamladım. Bu şekilde. Şimdi modelin arka yüzünde dördüncü ve son sırasındayım. Birinci modeli bitiriyoruz. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve ilmeklerimin hepsini ters örüyorum. Artırmalar dahil hepsini ters örüyorum.
Evet, kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamladım. Evet, burası modelin arka yüzü. Şöyle göstereyim. Şimdi ön yüzündeyim. Evet, modeli bir kez gösterip anlatmış oldum. Tabi model ilerledikçe gösterecek arkadaşlar. Şimdi modeli ikinci kez ön yüzünden kurmaya başlıyorum. En başta nasıl başladıysam o şekilde. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum ve ilmeklerimin hepsini düz örüyorum. Kenar ilmeğimi ters örüp sıramı tamamlıyorum. Evet, modeli ön yüzünden tekrar başladım. Birinci sırasında ilmeklerimin hepsini düz ördüm. Şimdi arka yüzünde ikinci sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki üç ilmeği ters örüyorum. İpi arkaya attım. Sıradaki üç ilmeği düz örüyorum. İpi kendime doğru aldım. Sıradaki üç ilmeği ters örüyorum. Yine üç ters üç düz devam ediyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde üç ters üç düz örmeye devam ediyorum. Yine üç ters Kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamlıyorum. Evet, ikinci sıramız da bu şekildeydi. Şimdi modelin ön yüzünde üçüncü sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Şişime bir kez dolayıp artırma yapıyorum. Sırada üç düz ilmeğim var. Bakın üç düz ilmeğim var. İkisini birlikte düz örüp kesiyorum. Kesme yaptığım ilmeği sol şişime alıyorum. Daha sonra kalan bir düz ilmeği üzerinden sağa atıyorum. Kesmiş oluyorum. Kesme ilmeğimi de sağ şişime geri takıyorum. İpi kendime doğru aldım. Şişime bir kez doladım ve arada üç ters ilmeğim var. Ters örüyorum. İpi arkaya attım. Şişime bir kez doladım. Sırada üç düz ilmeğim var yine. İkisini birlikte düz örüp kesiyorum. Daha sonra ilmeğimi sol şişime alıyorum ve kalan bir düz ilmeği de sağa atarak kesiyorum. Kesme yaptığım ilmeği de yine sağ şişime geri takıyorum. Şişime bir kez doladım. Sırada üç ters ilmeğim var, ters örüyorum. İpi arkaya attım. Şişime bir kez doladım. Sırada üç düz ilmeğim var. İkisini birlikte düz örüp birini kesmiş oluyorum. Daha sonra kesme ilmeğimi sola alıyorum. Kalan bir düz ilmeği de sağa atarak kesiyorum. Kesme yaptığım ilmeği sağ şişime geri takıyorum. Yine bir kez doladım ve sıradaki üç ilmeği ters örüyorum. İpi arkaya attım. Bir kez doladım. Sırada yine üç düz ilmeğim var. İkisini birlikte düz örüp kestim. Kesme ilmeğimi sol şişime takıp kalan bir düz ilmeği üzerinden attım. İpi kendime doğru aldım. Bir kez doladım. Kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamladım. Evet, üçüncü sıramızı da bitirdik. Şimdi modelin arka yüzünde dördüncü ve son sırasındayım. İkinci modeli de bitiriyoruz. Baştaki ilmeği örmeden aldım ve sıradaki ilmeklerin hepsini, artırmalar dahil hepsini ters örüyorum.
Kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamladım. Modelin arka yüzü bu şekilde. Şimdi ön yüzündeyim. Bakın bu şekilde modeli iki kez gösterip anlatmış oldum. Üçüncüye kurduğumuzda da yine bir sıra düz örüp ön yüzden düz örüp arka yüzden de üç ters üç düz devam ediyoruz. Evet, şimdi modeli büyük parça üzerinde göstereyim. Yazlık örgüleriniz için tiril tiril dantel gibi bir örgü modeli oldu. Altına yaptığım lastik modeli de çok yakıştı, bütünleşti diye düşünüyorum. Bu lastik modelinin yapılışı kanalımda var. Orada aralara sekiz düz ilmek koymuştum. Burada yedi düz ilmek koydum. iki diş haroşa ördükten sonra baştaki iki ilmeği örmeden alıp arada yedi düz örüyorum. iki örmeden alıyorum, yedi düz örüyorum. Bu örmeden aldığım ilmekleri iki sıra örmüyorum. Daha sonra ön yüzden modeli kuruyorum. Ee, ama tabi dilerseniz kanalımda var. Her telden bir demet lastik e, modelleri diye yazarsanız orada da çıkar. Turuncu beyaz diye hatırlıyorum. Canlıda kameradakinden daha güzel. Arkadaşlar ipimin rengi de burada hafif daha açık çıkıyor. Evet, gördüğünüz gibi lastiğiyle bütünleşen hazır bluzlar gibi, hazır örgüler gibi duruyor. Arka yüzü de bu şekilde. Bu modeli yazlık örgülerinizde yine koton iplerle de örebilirsiniz. dört mevsim örgülerinizde kullanabilirsiniz. Mevsimine uygun yün kullanarak. Modelimiz böyle. Evet, bugünkü videomun da sonuna gelmiş oldum. İnşallah anlaşılır bir şekilde anlatabilmişimdir. Hepinize kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.